Kıymetli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bozuk olan e, soket kablosunu, soketini lehim yapacağız buraya inşallah. Bunun nasıl yapıldığını size göstereceğim. Bu tip cihazların bağlantılarını yaparken en güzel yapılması gereken söktüğün gibi bağlamaktır. Ya da cihazın üzerindeki ifadelere dikkat etmektir. Bakın, e, görebiliyor musunuz? Evet. Bizim söylediğimizi tasdik eder bir şekilde iç kısmının artı, dış kısmının eksi olduğu gösterilmekte şurada. Arkadaşlar, lehimleme işi bu şekilde yapılacak. Arkadaşlar, ölçü aletlerinde şu görmüş olduğunuz siyah kablo her zaman kom yazan kısma takılır. Ve e, ölçü aleti kullanımı ile ilgili internette videolar var ama ilerleyen videolarda biz de böyle bir video çekeceğiz inşallah. Basit bir ölçü aleti. İnternette otuz lira. Yani az çok olsa elinden e, bir şeyler geliyorsa, bir şeyler yapmak istiyorsan evinde, en azından bu tarz işlerde, tehlikesiz işlerde e, kullanmak istiyorsan e, alabilirsin. otuz lira internette. Ücretsiz kargo. Arkadaşlar, şimdi voltaj ve çizgi var. Doğru akım. Ve e, voltaj e, dalgalı alternatif akım. Bakın, e, normal priz ölçümlerinde e, yedi yüz elli volt yazan kısma getireceğiz. Ama pil ölçecekseniz yirmi volt yazan, D C yirmi volt yazan kısma getirebilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi laptop bataryalarında dış kısmı eksi, iç kısmı artı dedik. Fakat, fakat bu her zaman e, elinizdeki alet de böyle olacak anlamında değil. Bakın mesela şu, bunlar da soket. Şu görmüş olduğunuz soketler. Ama bu cihazın üzerinde eksi ve artı uçlarının değişmesini sağlayan. Yani bunu buraya getirdiğinizde e, dış kısmıyla iç kısmının polarite, polarite uçları e, değişmekte. Artı eksi uçları değişmekte. Onun için e, böyle standart takılmayın. Yani elektrik tesisatında da bu böyledir. İşte sarı kablo her zaman topraklama. İşte mavi kablo her zaman böyle değildir yani. Mutlaka ölçmeniz gerekir. Ölçü aleti kullanmanız gerekir. Şimdi bunun üzerine Makaronumuzu geçirip e, toplayacağız inşallah. Yine arasına sıcak silikondan biraz süreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde büyük makaronu da üzerine geçirdik. Şimdi tekrardan ısı uygulayacağız. Evet. Bu şekilde bozulmuş olan e, laptop bataryasına ait e, soketi tamir etmiş olduk. Burada e, bağlantı uçları çok önemli. E, söktüğünüz gibi bağlayın. Arkadaşlar bu videomuzda böyle evinizde e, basit e, lehimleme işlerini de yapabileceğinizi göstermek istedik. Bunun için e, sizin ihtiyacınız olan birkaç malzeme var. Yani evimde ben böyle basit arızaları yapayım, elektrikçiye gitmeyeyim, elektronikçiye gitmeyeyim, kendi işimi kendim göreyim diyorsanız bir lehim pastası. Bunlar çok e, uygun fiyatlı, piyasada elektronik malzeme satan yerlerde bulunabilir. E, lehim teli. Bu lehim tellerinin de e, karışımı önemli. İçerisindeki kurşun ve kalay karışımı çok önemli. E, kaliteli olması gerekiyor düzgün bir lehim yapabilmeniz için. Ve size e, gerekli bir lehim makinesi. Bu malzemeleri tedarik edebilirseniz, evinizde bulundurursanız e, yine ufak tefek işlerinizi, bir oyuncağın olur, bir elektronik e, bir malzemenin olur, içerisinden kopmuş olan bir teli yerine lehimleme gibi böyle basit, tehlikesiz, en azından yapabileceğiniz işleri yapabilirsiniz. Yine daha önceki videolarımızda da gördüğünüz bazı malzemeleri eritmek için bazı tamir işlerinde, mesela geçenlerde tamir etmiş olduğumuz oyuncak araba, onun yine tekerleklerini olsun veya bazı parçalarını yapabilmek için, tamir edebilmek için bu tip malzemelere ihtiyaç oluyor. Bunları temin ederseniz kendiniz de evinizde bazı işlemlerinizi kendiniz yapabilirsiniz. Bu makaronları ben internetten aldım. E, ısıyla daralan makaron bunlar. Bir tanesini şuraya şuraya geçirdim bir tanesini. Şimdi şu arasına biraz silikon, sıcak silikon sıktıktan sonra bunu buraya geçirip e, bir ısı uygulayacağız. Daha sonra bu diğer büyük parçayı da bunun üzerine geçireceğiz. Şu şekilde onu da yine ısı uygulayarak daralmasını ve orayı iyicene kavramasını sağlayacağız. Arkadaşlar, YouTube'da video çekmenin ben ne kadar çok zor olduğunu anladım. Bunu da böyle sizinle paylaşmak istiyorum. E, içerik üretmek çok güzel, insanlara faydalı olmak. E, bir örnek vermek istiyorum. Mesela geçenlerde e, uzaktan kumandalı kapı, sürgülü kapı bozuldu iş yerimizde. Bir arkadaşımın e, kumanda çalışmıyor. İlk akla gelen e, düğmesi mi bozuldu, pili mi bitti? E, söküp baktığımda ne düğmesi bozuk ne de pili bitikti. E, biraz içini temizledim. Baktım basıldığında ışık yanıyor ama e, kapıya kumanda etmiyor. İnternet ortamına girdim. YouTube'dan baktığımda e, bir arkadaşımız YouTube'da bir video çekmiş. Bu kumandaların e, beyinlerinde hafızalarının nasıl silindiği, işte e, tekrardan hafızalarını e, birbirine nasıl kopyalanabileceğine dair bir video çekilmiş. Ben bunu izledim. E, aldım kumandayı. Sağlam bir kumanda da aldım yanıma. Ve e, kapının yanına gittim, cihazın yanına. E, abimizin, oradaki video çeken şahsın dediği gibi yaptım. Aynısını uyguladım. Ve e, başarılı oldu. E, bozuk denilen, arızalı denilen e, kumanda e, kapıyı açıp kapamaya başladı. Yani şunu anlıyorum. Ustaya gitmeden biraz elinizden bir şeyler geliyorsa e, sizler de bir şeyler yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, laptop e, şarj aletinin soketini tamir ettik gördüğünüz gibi. Evet, son hali bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler.